Düğün çorbası. Allah razı olsun.
Başkanım hoş geldin.
Vallahi yakıştı buraya.
Eyvallah.
Meydanı şenlendirdin.
Eyvallah. Sağ olsun.
Ahmet.
Selamünaleyküm, kolay gelsin. Selamünaleyküm, hayırlı işler. Kolay gelsin.
Siz.
Mahallemize şeref verdiniz. Başkanım sağ olun.
Bir değişiklik oluyor değil mi böyle olmakla?
Vallahi iyi oldu yani. Allah'a şükür, hayırlısı. Vallahi başkanım koşturuyoruz yani.
Evet, muhtarım teşekkür ederim. Faruk abi sağ olun. Kolay gelsin. Hadi muhtarım görüşürüz.
Başkanım çok sağ olun.
Bağlarbaşı mahallemizde muhtarımızla, vatandaşlarımızla birlikteyiz. Her hafta bir mahallemizde olup muhtarlarımızdaki 4-5 muhtarımız daha burada. Sorunları yerinde görüp, vatandaşın istekleri, sıkıntılarını yerinde tespit edip halkla kopmadan, halkla iç içe hem çözüm odaklı hem de onların isteklerini, taleplerini birebir dinleyerek bir sosyal belediyecilik yapmak için gayret ediyoruz. Kendilerine de vatandaşlarımıza da, muhtarlarımıza da herkese ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Başkanıma çok teşekkür ediyorum. Yani seçim sürecinde sadece 5 ay kalarak böyle gelip vatandaşın eline ayağına yapışan bir başkan olarak değil de bak işte 9 yıl 9 ay geçti. Her zaman her konuda, her platformda, düğünlerde, cenazede her zaman buluşuyor. Halkından beraber iç içe olduk. Çorba ikramımız oldu. Başkanıma çok teşekkür ederim. Her ne hizmetlerimiz var da başkanımızdan alacağız yani.
Birlikte.
Pazar yerleri, birçok sıkıntılarımız var. Onlar da inşallah başkanım bize söz verdi. İnanıyorum ki sözünü yerine getirecek.
Kız yurdu temelinde burada açacağız inşallah. Bağlarbaşı.
İnşallah başkanım yani. Teşekkür ederim başkanım.
İnşallah. Biz teşekkür ederiz.
Tüm Bağlarbaşı halkı.
Ne yapıyorsun? Teşekkürler. Hadi kolay.